Sizin benim dünyamda ne işiniz var? Hiçbiriniz buraya ait değilsiniz. Şu kafandaki adi kaskı çıkar da muşmula suratını herkes görsün. Aa, korkudan bayıldı. Süpermen'e mi özendin? Geri zekalı, o gözündeki kırmızı şey ne? Tam bir mala benziyorsun. Hulk, sen bir savaşçısın. Bu ucubelerin arasında ne işin var? Seni sevmiyorum. Babanı da sevmezdim. Puah! Madem benim dünyama geldiniz, burada benim kurallarım geçerli, tamam mı? Şimdi size bir müzik açacağım ve seçtiğim ucube dans etmeye başlayacak. Anladınız mı? Dans. Hani böyle dombur dombur oynadığınız, göbek attığınız düğünlerde danslar var ya, aynı öyle. Arkadaşlar bu arada eğleniyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Thank you very much.
Like atmayanlar Michael amcaya yem olacak. <laughs> Evet Batman, ilk dansı sen yapacaksın. Güzel oynamazsan üstündeki bombayı patlatırım ve seni eşek cennetine gönderirim. <laughs> Şuradan bir oynak düğün havası bulalım. Ankara misket ya da inek dalı olursa süper olur. Hadi Batman, kıvır yavrum. Oynasana geri zekalı. Maymun suratlı, al sen oyna. Kabuğu da çok sertmiş, bomba yapışmadı. Dans edin lan, beni delirtmeyin. Michelangelo, affedersin dostum. O koca kafanın içinde bir beyin varsa hemen dans et. Çakma Spider, bari sen göbek at lan. Hadi beyler, ne oldu size? Üzerinize ölü toprağa serpilmiş gibisiniz. Sizi havaya uçurmamı istemiyorsanız hemen birileri bir şey yapsın. Allah'ın belaları, delirtmeyin beni. Gel buraya Batman, sana ceza vereceğim. Diğerlerine de ders olsun. Elimdeki bıçağı görüyor musun? Korkmadın mı? Peki bunlara ne dersin? <laughs> Senin siyah maskeni suratından söküp arabanın arkasına bağlayıp Taksim meydanında köpek gibi sürüklerim. Anladın mı? Ne oldu lan buna? Açlıktan bayıldı herhalde. Hey dostum, iyi misin? Orada mısın? Yaşıyor musun? Bak sana hayvan gibi cheeseburger aldım. Sever misin? Hadi ısır bir kere de can gelsin. Ne oldu, beğenmedin mi? Sen bilirsin. Mini Spider, gebert onu. Peki sen maymun suratlı kaplumbağa, pizza yer misin? <laughs> Gerizekalı hayvan elleriyle girişti. Bunu sana vereceğimi mi sandın dişlek herif? Hepsini ben yiyeceğim. <laughs> Hulk, bak senin için mikrofon getirdim. Konuşmak için on saniyen var. Yoksa bu mikrofonu beynine sokarım. <laughs> Hey Hulk, beni anlıyor musun? Ne oldu lan, mala bağladın? Çabuk konuş, bir şeyler söyle. Senin gibi bir ucube yüzünden hapse girmek istemiyorum. Allah'ım bana engel ol. Yoksa bunu kurbanlık dana gibi yatırıp kıtır kıtır keseceğim. Pikachu, sen nereden çıktın?
Pikachu, Pikachu.
Aa, Allah'ım saldırıya uğradım. Nereden çıktın? Geber geber. Pua pua pua. Beyler, size kötü bir haberim var. Sizi burada iki gün aç susuz bırakacağım. O zaman da benimle oynamayı da göreyim bakalım. Buna kimse dayanamaz. Arkadaşlar siz de bir sonraki videoda neler olacağını kaçırmamak için aşağıdan hemen abone olun ve bildirimlerinizi açın. Eğer bu videoya